Meslekler noktasında siz içtimadayken veya farklı ortamdayken illaki yanınıza komutanlar veya toplu ortamda soracaklar. İşte şu kısımdan anlayan var mı, ütü yapmasını bilen var mı, işte çay yapmasını bilen var mı, daha önce bu mesleklerle alakalı çalışmış kişi var mı ve hani bu kişiyi bulup da ne yapıyorsun, kaç senedir yapıyorsun? Bunun detayını olarak meslekleri soruyorlar. Hangi meslekler noktasında yapılabilir diye soracak olursanız çaycılık yapan arkadaşlar vardı. Ve bu arkadaşlar içtimaya bazen katılıyor, bazen katılmıyor. O noktada komutanların inisiyatifine kalmış. Ama şöyle bir şey, çaycılar örnek olarak 9'da çay ocağına gittikten sonra bunların çıkışı gece 12'ye kadar oluyor. Çünkü nöbetçi astsubaylar da çay yaptıkları için diğer arkadaşlar gece 10'da koğuşta yatarken çaycılar 12'ye kadar çay dağıtımına devam ediyorlar. Ama rahat bir iş mi? Rahat bir iş. Bunlar yemin törenine zaten katılmıyor. Onun dışında arkadaşlar ikmalci arkadaşlar var. İkmalciden kasıt işte boya işleri, işte tesisat noktasında olabiliyor. Yani her iş noktası yapılabiliyor ikmalcide. Bazen komutanlar şeyi sorabiliyor işte şu işi yapan var mı diye. İşte berber arkadaşlar var mı diye soruyor. Ondan sonra o arkadaşlar böyle çok absürt meslekleri alıyorlar. Bir arkadaşa o şekilde sorup sonrasında bir baktım ki <laughs> el arabasıyla eşya taşıyor ve duvar ördüğünü falan görmüştüm. O yüzden her şeyi atlamamak, bir de her noktayı bilmek de iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ve bildiğini de her noktada söylemek, her şeyi biliyorum noktasında çok yararlı bir şey değil. Asker noktasında da aynı şekilde bence. İkmalciler boya işleri veyahut da tadilat işleri, tesisat işleri noktasına bakıyorlar. İkmalciler o noktada çok iyiydi. Benim askerde görmüş olduğum. Onun dışında kayıt kabul. Kayıt kabul de dediğim gibi orada da masa başında olabilir. Yazıcı arkadaşlar oluyor. Yazıcı arkadaşların da yazısı güzel olması gerekiyor. Kimisi bilgisayar kısmında oluyor ama bizim de öyle bir kısım söylenmemişti açıkçası. Ben olmak isterdim ama demek ki önceden seçilmiş ve varmış. Yazıcı olmak isterdim. Orada da yazıya bakıyorlar. Yazı dışında da bilgisayar üzerinde de tabii işlemleri yapan yazıcılar var. Onun dışında kayıt kabul, yazıcı, çaycı bu meslekler olabilirsiniz. Biz masacıydık açıkçası. Güzel denk geldi bizim nasibimize. Yemin törenine masa taşımak. Bu arkadaşlar yemin törenine katılmıyor. Yine berber aynı şekilde. O şekilde meslekler noktasından bahsetmiş olayım.